Bakalım.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Free Fire bölümüyle daha beraberiz. Ve bugün Free Fire'da Battle Royale modunda ekiple birlikte oynayacağız. Kim atlatıyor şu anda? Tamam, biz de. Nereye atlıyoruz? Peak mi? Bizim klasik mekanlar.
İlk hocam. Yiğidin armağan olduğu yer diyorlar orasına.
Mekan. Tabii doğrudur, öyledir. Öyledir hocam. Arkadaşlar daha fazla Free Fire için ekiple birlikte like atmayı unutmayın.
Öyle diyor.
Bu arada like atarsanız çok sevinirim. Ve atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Bizim adam nerede? Abi ileri niye gitmiyoruz? Düz aşağı düşürüyorsun şu an bize ha.
Hmm.
Hocam be. Arkadaşlar yetişemezsek
Hocam ne biliyor musun? Biz onu saydan
Kim atın suçu?
dırdır yaparım.
başladık ya, ben hızlı mı gidiyorum hızlı gitmiyor muyum anlamıyorum solda.
<laughs> Onu aç sen o zaman. Abi atlayamadık be.
Ya atladık, daha ne istiyorum ya Allah.
Ya bak atladık. 3 kişi var şu an.
Oha.
Hepsi bir... Gerçi yo.
Abi biz daha önce indik ki şu an. Biz daha önce indik.
Adam indi kanka.
3 kişi basarsak
Yo, biz daha önce indik.
Yok yok.
bence onu indirebiliriz şu an.
Adamlar yukarı indi bu arada, çıkmayın. Yo, adamlar iki kişi indiler bu arada.
Tamam yukarı çıkmayacağız abi. Buradaki adamı indirmemiz lazım. Buraya da girdi adam.
Yunus sendeyiz ha, sen al.
Geldi mi buraya adam? Aha, balkonlu evde.
Geldi. Geldi geldi geldi. 3 vs 1 o zaman şu an. Silah bulduysa alabilir, o ayrı mesele de. Aha burada. Burada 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 burada.
Beni vurdu.
Vurdum.
Helal.
Seni nasıl vurdu o?
Hocam bilmiyorum.
Önünde ben vardım. Kardeşim direkt keserim böyle seni, adam ol.
Bana da gelse kanka hızlı. Gelebilirler buraya. Helal.
Ben birini indirdim burada.
Adamın silahını sen al hemen. Çok iyi çok iyi. Çok güzel başladı. Aşağıda bir silah daha vardı. Ben gideyim onu alayım.
Oğlum bu nasıl bu kadar loot yaptı? Manyak mısın lan? Oğlum adamda var ya, yok yokmuş ha bu arada Yunus.
Hadi ya.
AK, parafal, her bir şey var.
AK ben de buldum şimdi. Hatta şu pompiki alayım ben ya.
Manyak herif nasıl bu kadar loot yaptın daha iner inmez lan. Oha be birader. Ama canım yok ya, benim hepsi koruması lazım.
Adam hızlıymış. Bakayım bana iki tane soluk cihazı.
Koruması lazım benim.
Gel gel gel, aşağıda kit var gel.
Oğlum adamın girdiği binayı görmeniz lazım be. Her şeyi vermiş lan.
Erkan abi yardım lazım mı sana?
Yok, adamı öldürdüm ben kanki.
Karşıda adam var ha bu arada. Bayağı vurdum, karşıda tam adam var.
Tamam bırak karşıdaki adamı, gel kit atayım sana.
Peki.
Neredesin sen? Üst katta mısın?
Ben aldım aldım.
Ha, aldın mı?
Aldım aldım.
Okey. Ne yapalım, yukarı pushluyoruz mu yoksa?
Karşıda adam var. Tutarız ya. Dur bir.
Sonra mı?
Şimdi şöyle bir şey. Zaten burada bir şey yok. Mecburen pushlamamız gerekecek.
Yani. M4A1'i ben bir alayım ya. Skin var çünkü.
Sabah ne yapacağız? Planlayalım.
Adam geldi.
Nerede abi?
İşaretledim, gördünüz. İşarette.
Nerede ben görmüyorum.
Ben de göremedim. <laughs> Soldaydı sanırım değil mi?
Sizin girdiğiniz evde. Aha, sizin girdiğiniz evde.
Ha tamam. Haritada gördüm de ben adamın kendisini göremedim.
Bana bir tane kit lazım ya. Fazla canlandırma.
Gel atayım, gel gel.
Neredesin sen?
Üst kattayım.
Ha gördüm.
Hocam şu AK'yi alayım mı ben ya?
Son kitimde
Aynen, şu A'yı almam lazım.
Eyvallah kral.
ne demek ne demek. Abi 3 kişiyiz, pushlayalım mı adam ya?
Eyvallah kral.
Beklemeyelim biz.
Gelin gidelim. Gelin. Aa, yukarıda da adam var.
Tamam bunu alalım biz bir önce.
Fight var yukarıda da. Gelin şu eve girelim ya.
Buradaysa adam.
Burada burada.
Bekliyorum size.
Gel. Ben giriyorum önden.
Gitti mi acaba adam?
Abi adam burada ya, siz ne yapıyorsunuz?
Alt katta mı?
Nerede burada dedi.
Helal be.
Öldürdüm ha, öldürdüm öldürdüm.
Tamam güzel. O bizim arkamızdan mı dolanıyormuş ya?
Hemen bizi suçluyor reis be. Hemen bizi... Abi adam burada diyor ya, ne yapıyorsunuz?
Alt katı hemen taramadık tam ya, alt katı ondandır. Kayalım mı abi aşağı?
Nereye gitti lan buradaki herifler?
Bilmiyorum ki abi. Aşağı kaymamız var mı?
Muhtemelen öyle yaptılar bunlar, biliyor musun?
Hayda.
Aşağı kaydım bu arada.
Direkt kaydın abi yani hiç şey yapmadan.
Kamyonun orada ineceğim kanki.
Buraya bir uğramışlar direkt.
Buraya gelmişler arkadaşlar, bilginiz olsun.
Buraya bir uğramışlar.
Buraya direkt atlıyorlar zaten ya genelde.
Buraya bir bakmışlar hocam.
Burada XM var mı silah olarak? O da yok.
Kanka o nükleerin orada herifler var bu arada, haberiniz olsun. Nükleerin arka tarafında.
Nerede bu millet ya bu kadar?
Bence o drop'a gidelim ya, yakın. Aha çalı gördüm, çalı gördüm. Drop'un oradan çalı gidiyor.
Aa gördüm ben de.
Gördünüz mü? Telin arkasında.
Vurdum 150.
Gördüm.
Bir tane daha vurdum 150 düştü.
Bak. Düştü mü?
AVM misin be?
Ben de kayboldu ama o adam. Gözükmüyor benim ekranda.
Koşuyoruz mu abi? Geliyorsunuz mu? Koşuyorum ben.
Ben biraz açılı olarak sağdan doğru gideceğim kanki.
Ben tam arkandan geliyorum yunus. Sen git.
Tamam. E bu burada.
Ben de yanındayım kanki. Yani sana işte 50-60 metre var.
Ulan arkadaşını kaldırmıyorum. Beni mi bekliyorsun burada ya? Vurmak için. Allah oraya attı bombayı. Tamam benimki öldü. Önünde direkt önünde çok şey gidiyorsun. Solunda solunda.
Gel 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 gel. Korkma korkma gel.
Araba var.
Gel gel.
<laughs> Ne oluyor abi ben olayı anla.
Araba geldi size.
Sağlı sollu adamın peşinden geziyoruz.
Bayağı azaldı canım. Ronaldo açtı. Geç şuraya geç.
Ben de açtım. Tamam güzel.
Ama bayıldı. Araba gitti ya. Araba nerede durdu? Gördünüz mü arabayı?
Abi yukarıda bir adam daha gösteriyor.
Evet.
Kardeşim bütün map'i sen mi topladın ya?
Araba burada bir yerde kanki.
Tamam abi loot yapalım biraz.
Evet burada bir yerde abi.
Yukarıdan geliyor araba.
Geliyor geliyor araba geliyor abi çekip. Güzel hocam benim.
Ha bak burada önümde. Şeyin arkasında.
Manyak arabayla geziyor ya.
İşte bu bizim body'leri öldürenler kanki bunlar.
Hayır.
<laughs> İntikam alındı ha.
Ama bunun
Avgu varmış.
Abi sniper mermisi var mı ya onda? Ben sniper mermisi çıkmıyor kimseden. Bunda da yok.
onda hiçbir şey yok bu arada kanka. Tek avuk var.
Bende mermi yok biliyor musunuz?
Abi
Normal mermi yok arkadaşlar. Merminiz varsa alırım ya.
TT mi abi? Gel atayım, bir sürü topladım ben adamlardan.
Evet evet.
Bende de var abi, dur ben atayım. Gerçi bende o kadar yok da.
Bende 300 tane var bu arada.
O zaman ver
300 tane var. Ben
Burada
o zaman.
bayağı topladım.
arkadaşlar 4 seviye yelek, 3 seviyede kask var burada. Bana da atarsan mermi sevinirim kanki bu arada.
Abi ben drop'u göremiyorum. Atıyorum abi.
Gel gel burada.
Attım abi.
Drop'u göremiyor musun?
Yok göremiyorum.
4 seviye yelek, gel gel al. Al yunus gel yanıma gel.
Heh.
Var mı abi başka bir şey? Bilmiyorum, bug'a girdi herhalde, göremedim.
Ay lan Fuat be.
Var mı bana bir şey?
Abi Fuat aldı ki 4 seviye yeleği.
Ne abi?
Baksana üzerinde. Biliyor musun?
Abi ben loot'a bakmaya geldim ya. Al atayım ya, ayıp ediyoruz ya. Al Yunus.
Yo ben aldım.
Kask var mı kask kask? Al gel 3 seviye yelek al Fuat.
4 seviye gerek var mı?
Gel gel.
Abi ayıp he. Ayıptır ya.
Kask kask.
Versene abi 4 seviye yeleği.
Oğlum sen 2 level attın, ben sana 3 level veriyorum oğlum.
Abi 4 seviye attım sana ya.
Lan aha işte yerde ya. Tamam oğlum, o şeyin loot'un içerisinde.
Abi 4 seviyeyi kim? Yeleği sen aldın.
Evet. Ben loot'un içerisindeki bendekini gittim Yunus'a verdim.
Abi o...
Yunus loot'un içerisini göremediği için. Ya hemen ağlıyor ya. <laughs> Kaskın var mı?
Abi Yunus almadı ama sen aldın işte.
Aldım aldım.
Bende de o.
Hayır.
Aa silah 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 silah.
Yunus'ta var.
Abi o zaman ben niye verdim kendi yeleğimi size?
Dur abi çatışmaya girelim. Ay şeyde evde. Çıktı dışarı çıktı. Solda.
Abi var ya tam bir şeysin ha. Düzenbazsın ha. Düzenbazlık ya.
O niye yemiyor be?
Abi ben silahımı aşağıya bırakmışım ya.
O aşağıdan adam geldi.
Gördüm adamı.
Aşağıdaki adama dikkat bu arada. O sıkıntı.
Duvarlarını kırdım. Gelin gelin gelin.
Ne oluyor abi? Tamam bir
Çok
Bu ne lan?
düştü.
az canı.
Düşürdüm abi onu.
Onun solunda birisi daha var kanki.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Düşer misin canım? Headshot da yedin.
Düştü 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 düştü.
Çok güzel. Aa ben düştüm. Bir kişi daha geldi. Bir kişi daha geldi. Beni kapatın duvarlarla.
Nerede?
Duvarlarla kapatın, beni kaldırın. Bilmiyorum nereden sıktığını hiç görmedim bu arada. Hiçbir fikrim yok.
Kanka buydu işte ya o.
O düşürmedi abi beni. Yukarıda emin misin?
Oydu oydu. O sana sıkıyordu kanki.
Tamam abi o zaman.
Abi ne taktik yaptık lan.
Ben öyle gördüm.
Allah Allah. Abi canlı oldu tamam. Yukarıda iki kişi gösterdi bu arada drone. İki kişi var.
Bana güzel bir silah lazım hocam ya.
He gördüm.
Map'te ay gördüm, ben de gördüm.
XM8 var kanki.
Bana TT
Oy ben alayım abi onu, dur.
XM8 var burada.
nerede? TT mermisi var mı ya? Aa karşıda adam mı?
<laughs> Ya loot yapıyorum, dur bir dakika ya.
Oha bu M5.
Çok yedi kanka şu evdeki. Gelin gelin şu evi tutalım bir.
Abi bir dakika ben şunu bir alayım. Heh aldım, tamam geliyorum.
Evin içindeki çok yedi ya bu arada. Bu arada safe'e gidelim arkadaşlar. Salın onları.
Onu öldürsek
Yoksa gaz bizi öldürür.
Gel gel abi ben girdim abi artık.
bir iyi olur abi.
Erkan abi gelin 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 gelin.
Ben de girdim.
Gelmeniz lazım Erkan abi buraya yalnız.
Geldim. Ronaldo'su var, vuramıyorum ki.
Beni salmayın.
Birisi de arkada.
Düştü.
Evet evet.
Arkada bir tane.
Oo beni de vurdular.
Evin arkasında da birisi var.
Arkada var arkada. Yunus gel gel evin arkasında kanka o. Gitme bence tek başına.
Aldım.
Tamam çok güzel. Abi beni kaldırabiliyor musun?
Koşmam lazım, koşmam lazım.
Yok.
Kanka koş.
Koşmamız lazım, gaz geldi.
Siz gidin.
Koşman lazım.
Aynen aynen siz gidin.
Yunus gel, burada araba motor var kanki. <laughs> Fuat'ın getirdiği gariban.
Hadi be.
Abi koş.
Aha size sıkıyorlar.
Aa! Yapma be. Nereden çıktın? Gazlısın manyak, niye sıkıyorsun bize? Abi be.
Kaç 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 kaç. Abi sen koşman lazım. Kaldıramazsın Erkan abi, ne yapıyorsun?
Kaldıramıyorum kanki.
Abi niye kaldıramadın? <laughs> Abi denedin denedin niye bıraktın?
Kaldıramıyorum. Canım çok gidiyor.
Kaldıramayacaksın ki. Ben başta
Aga be.
Canım çok gidiyor.
dedim ama sana abi yetişemeyeceksin.
Tamam tamam boş ver abi.
Yetişemeyebilme ihtimalim var.
Ben de yetişemeyeceğim.
Ya abi
Ben de
Yetişemeyeceksin abi.
adam çok saçma iş yaptı ya.
yetişemeyeceğim ki zaten. Yetişemeyeceğim.
Ölecekti var ya, gider ayak bizi şey yaptı adam.
Aga be.
Ya inanılmaz
Ama
Ya bu elin sonu
ya.
ben başta dedim başta.
bu olmayacak. Aa bak ikinci olmuşuz bir de var ya.
Aa, adam birinci oldular bunlar ya.
Ama abi sana
İnanılmaz
Vallahi.
dedim ki Yunus'u kaldırma dedim.
ya.
Abi gider ayak zehiri yaptı bize
Abi üçü de kuleye pusmuş ya. İnanılmaz ya.
Ya inanılmaz oyuncu.
adam var ya. Gider ayak zehiri yaptı. Hiçbir halta yaramadı orada ya.
Baksana üçü de yatıyor.
O bizim öldürdüğümüz takımdan da değildi o ha bir de.
Aga be. Güzel oyundu.
O farklı bir kişiydi yani. Neyse arkadaşlar.
Güzeldi bence.
Güzeldi. İkinci olduk. Güzel 9, 11. Bizim adamımızı sayarsak 12 tane de kill çıkarmışız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki Free Fire videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.